Miyasenin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu çıtı pıtı modeli paylaşacağım. Çok kolay. Yeni öğrenenler de yapı kolaylıkla yapabilir. Bu şekilde ben biraz başladım. Zürafamızın içine pırpır yapıyoruz. Bir tane daha pırpır yapıyoruz. Üç tane pırpırımız oldu. Aşağıya iniyoruz zürafamıza. Bir, iki ve de üçüncü zürafamız. Üçüncü zürafamıza geri dönüyoruz. Bir düğüm atıyoruz. Ve diğer pırpırımızın tepesine bir düğüm atıyoruz. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Bu şekilde tekrar zürafamızın içine geri dönüyoruz. Zürafamızın içine bir pırpır yapıyoruz. Aynı zürafaya bir pırpır daha yapıyoruz. Aşağıya iniyoruz. bir, iki, üç. üç tane zürafa yaptık. Üçüncü zürafamıza geri dönüyoruz. Bir düğüm atıyoruz. Diğer pırpırımızın tepesine bir düğüm atıyoruz. Aynı züraf, aynı pırpırımızın tepesine küçük bir pırpır daha yapıyoruz. Zürafamıza geri iniyoruz. Bir pırpır daha yapıyoruz.
Bir tane daha. Üç tane pırpırımız oluyor bu şekilde. Diğer zürafamıza iniyoruz aşağıya. Bir, iki ve üç. Üçüncü zürafamıza geri dönüyoruz. Düğümümüzü attık. Pırpırımızın tepesine bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Çünkü dönüşte renkli iplerimizle buraya çiçeklerimizi yapacağız. Aşağıya iniyoruz. Bu şekilde. Bu küçük pırpırlarımızın içine yapıyoruz hanımlar. Ben düğümümüzü attım. beş tane pırpır yapıyoruz. Beşinci pırpırımız. beş tane pırpırımızı ilk pırpırdan başlayarak iğnemizin içine alıyoruz ve bir düğüm atıyoruz. Aynı yuvamızın içine dört tane pırpır yapıyoruz.
Bu şekilde. Bir tane de maviyle yapalım hanımlar. Beşinci pırpırımızı da yaptık. İlk pırpırımızdan başlayarak iğnemizin içine alıyoruz. Bu şekilde bir düğüm atıyoruz. Aynı yuvamızın içine dört tane pırpır yapıyoruz. Üç de yapabilirsiniz, tercihe bağlı. Ve dördüncü pırpırımız. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı ve de beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.